Bu stat ne amına koyayım?
Sevgili futbol severler,
Bu bizim mi?
Arda, benle Samet Bey'in yerini değiştirir misin?
hepiniz hoş geldiniz. Futbolun kalbi bu akşam bu stadyumda
Ben sağda
Değiştireceğim abi birazdan.
atacak.
oynayamıyorum.
Bu stat bizim mi?
Taraftarlar tribünleri doldurdu ve
Evet.
Evet abi lütfen değiştirelim şu stadı ya.
takımlarını desteklemeye hazır.
Çok güzel lan.
Ben spikeriniz Özkan
Niye oğlum? Çimleri bozuk.
Abi çimler çok kötü ya.
Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte.
Aga kusura bakma, çimini de görmüyorum amına koyayım stadı seçerken.
Bugün keyifli bir
Şimdi
Ya ben sana bir şey
Clubs maçı bizi
görmek amına sokayım.
demedim abi zaten.
bekliyor.
Şu an var ya sanki marul tarlasında oynuyoruz ya.
Bütün stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü takımlara bırakacağız.
Evet abi çok kötü. Gözünü seveyim çok kötü ya.
Aga Türkiye şartlarına
Ne gülüyorsun lan?
Teşekkürler Özkan.
uyumlu işte amına.
İki takımın da
Sivas Spor'un sahası daha
Önceki
pozitif futbol oynadığı,
ya böyle.
stadı
heyecan
Ne gülüyorsun lan?
alsaydık.
Tam piçi.
dolu bir maç olmasını diliyorum.
Ne gülüyorsun?
Herkese keyifli seyirler.
Aga bizi bir yer değiştir be.
Abi durdurursam şu anda
Durdurma oğlum.
durdurmadan nasıl değiştireceğim abi?
Durduramıyorsun ki zaten.
Savunmanın arkasına doğru havadan tehlikeli top.
Niye bu kadar rahatsız oldunuz ki siz?
Samet'i ben... Kanka ben hiç oynayamıyorum.
Oğlum sağ gel
Tersten.
Pehlivan
tamam maç şeyde sağda solda oyna amına koyayım. Aga bu rakip de kolay gibi geldi bana.
pasını gönderdi. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Kapanıyorlar ama ya.
Kaleye gideceksin Özkan.
Savunmadan kilit hamle, rakibin hücumunu kesmeyi başardılar.
Durdur. Yap şimdi hemen yap.
Ne oluyor lan?
Yap şimdi hemen.
Derinlemesine bir pas düşüncesi ama bayrak havada.
Tam anlaşamadılar.
Yaptım.
Biraz daha beklese arkadaşı ofsayttan çıkacaktı.
Eyvallah. Ait olduğum yerdeyim. Önüm boş lan. Bot mu önümdeki?
Evet.
Pehlivan.
Ha, pardon.
Değil bu.
Etkili bir pas olabilir.
Çok güzel pas. Yap bunu.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Oo.
Ve gol!
Furkan atamıyordum biliyor musun az önce?
İlk düdükten kısa bir süre
Evet Furkan seni ne sikerdim biliyor musun onda kaçırsaydım.
Attım mı?
sonra golü buldular.
Attım.
Atamazsan sen
Bu ne herkes maske falan bir şeyler dövmeler mövmeler.
Şimdi golün tekrarına bakalım.
Ama o maske senin götüne
Hayırdır?
Gerçekten nefis bir
girsin değil mi?
Satanist misiniz dayı? Dövme, maske falan.
arapasıyla hücumu
Yarım saat
Hayırdır?
Tak.
hareketlendirdi.
kayboldun o maskeyi takmak için değil mi?
Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla
Evet. Gol sevinci falan yaptım.
Gol sevinci olmuyor abi ya.
pozisyonu bitiriyor.
Bayağı iyi yapmışsın ama.
Tekrar rastgele seç.
Ve bu pası keserek hücumu engelliyor.
Rakip kudurdu şu an.
Bandana yok mu sizde?
Hmm,
Var.
alacağım.
bende şalvar var.
Yal var mı?
Apya. Etkili bir müdahale yapıyor.
Ay amına.
Apia çok güzel. Niye botu seçmiyor peki?
Apo.
Çok büyük bir fırsat.
Aa, Sinoplu.
Ananın amı.
Seni düşünmüştüm Sinoplu ya.
İnce pas.
Ama geçmedi abi.
Aa.
Özkan aga ismini Sinoplu'dan
Hmm.
Dengeli bir arapası.
değiştirene kadar seni gerçekten ciddiye alamıyorum ya.
Tehlike geçmedi.
Bu
<laughs>
Kuvvetli bir vuruş yaptı ama bu top isabetli değil.
arada Özkan abi öyle yazdığı için ağzından öyle çıktı ha.
Az farkla
Koy bir
Ha?
kaçırdı.
tane, koy bir tane
Öyle yazıyordu ya refleks
Aslında çok ciddi
Sinoplusun amına
olarak çıktı
bir tehlike
koyayım ya.
ağzından öyle.
Koy Osimhen koy, Icardi koy amına koyayım ya.
olabileceğini göstermiş oldu.
Sinoplu ne aga? Küfür ediyorlar biliyor musun onu bizi görünce amına koyayım.
Tamam. Tamam Hakan Şükür yapacağım amına koyayım.
Kritik bir pas gönderiyor.
Daha fazla küfür yersin.
Lan niye ceza sahasına koşmadın?
Ve kanatta boş alan yakaladı.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Neden aga rahatsız oldu Sinoplu'dan? Sinoplu'nun yarrağı sana ağır mı geldi?
Pardon, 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 pardon.
Aga şimdi rakip Sinoplu görünce diyor ki aa orospu çocuğu Sinoplu'ya bak bak Türk bunlara geri sikerim analarını falan diyorlar amına.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Kanka Laz var orada amına koyayım.
Şimdi
Laz'a ayrı
ONR
etkili bir müdahale
onu ben
36 yanıyor.
geliyor.
2 senedir değiştiremiyorum onu ben. Laz'a diyorum. Laz en son takıcı yapmıştı. 2-3 sene önce ama.
Evet takıcıydı ya. Abi bana niye atmadın?
Bu koparak büyük tehlikeyi önlüyor.
<laughs> Takıcıydım kardeş, ne var yani, Allah Allah.
Çok iyi bir oyun takibi. Bu pas tehlikeli olabilirdi.
Şey var. Takıcı 53.
Şimdi karşısındaki rakibini geçiyor.
Ben Karslı yapacağım ben de.
Takım arkadaşının rakibine geçildiğini gördü ve tehlikenin büyümesini önledi.
Karslı ama.
Tamam boya batlı yapacağım ben de amına koyayım.
Atmadı ya. Oha.
Aa, aa.
Şu kim?
Şu Demiral sen
Ve topu taca gönderdi.
Abi.
botların fiziğiyle uğraşabiliyor musun? Oynayabiliyor musun?
Enes abi yapmış zaten herhalde onu.
Aga Demiral'ın kilosunu şey yapsana da baksana göbeğe sallanıyor
Uğraşamıyorsun.
Rakip yarı sahada
Oo.
koşarken amına.
pas arası yaparak topla buluştu.
Bak, pasa bak ama.
Değişmiyor, değişmiyor.
Değişmiyor mu?
Ara pas denediler ama pozisyon offside.
Yok. Boy kilosu abi.
Ufak bir anlaşmazlık oldu Özkan.
Nereye gidiyorsun abi?
Arkadaşı offside'dan çıkmak üzereydi.
Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Oğlum bu taktikte bir tane pivot bir tane gezen forvet yok mu? Öyle bir şey ayarlanmıyor mu?
Ve ince bir ara pası gönderdi. Bu pasla tehlike yaratabilir.
Oo. Bizi attırmaz
Hayır,
Yok yok.
ki, bizi attırmaz,
pas at pas at
Kurtardı.
bizi attırmaz.
pas at pas at. Yanlış tuşa bastım.
Bomboştum abi ha.
Senin götünü sikeyim.
Kısa bir top gönderiyor.
Aa vallahi özür dilerim. İlk başta şeye bastım.
Estağfurullah, ne özürü.
Aga bu adını Bencil 53 yapsın ya.
Sen sus lan orospu.
Ve rakip oyuncu araya girdi.
Sana yağmurlu havada su bile yok ama.
<laughs> Göt veren kaç tane asist yaptım onları saysana at yarra.
Ve boşluğu çok iyi görüyor.
Bir insan neden memleketini yazar?
Bir tane
Biri Laz yazmış, biri Sinoplu yazmış.
Yerinde müdahaleyle kritik
Ben de
Ya seni niye geriyor ben anlamıyorum ki.
pası önledi. Kaleye gönderdi.
yarram bu memleketten olmak şeref ister şeref.
Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
ben şimdi PKK yazacağım şeye.
Sen ne anlarsın? Amına koydum.
PKK yazmayacağım oraya.
Kürdü.
PKK yazacağım.
Nerede bayrak PKK bayrağı mı?
Ve topu rakibe kaptırıyorlar.
PKK bayrağı.
PKK bayrağı değil ki Gana bayrağı.
Önemli bir fırsattı.
Ya şey Apiyak'tan al amına koyayım.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var.
Kara mı o?
Evet.
Kürdistan'da da tek yıldız var.
Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor. Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor.
Kürdistan'ın anasını sikeyim.
Hayda.
Kısa kullanmayı tercih etti.
Çözüm sürecindeyiz ha.
Oğlum Samet sizinkileri küfür etti lan.
Kürdistan'da nasıl sikeyim ben de o zaman?
Hücum fırsatı yaratabilecek
<laughs>
Kürdistan'da sikeyim.
bir pas. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta.
Kontrolünü belli etmemeye çalışıyor.
Zero. Hop ver bakalım şu topu.
Nefis bir müdahaleyle tehlikeyi önledi.
Laz girdi araya bir anda şaşırttı ya. Ne oluyor?
Lan amına kodum Laz'ı.
Ve bu topu dışarı gönderdi.
Bu tarafa atsana.
Şimdi köşe vuruşu kullanılacak.
Sağ altta boşum.
Kısa bir top tercih etti.
Sırtın dönüktü.
Aldım atıyorum.
Ortayı takım arkadaşlarına değil kaleciye
Sırtından sikeyim.
Al abi.
doğru gönderdi.
Apindangoya.
Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi.
Amına koyayım.
Çok büyük bir fırsat.
Vay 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 vay.
Gol, gol, gol!
Ya ananı sikeyim ya.
Apia.
Ananı sikeyim senin yapacağın gol sevincisi.
Şimdi fark 2 gol.
Keşke atmasaydım ama. Ananı sikeyim.
Gol attığına pişman oldu adam.
Şimdi skor 2-0.
Akrobasi şeyi bir sürü sevinç, onu ele onu yap amına koyayım yerde anası amına kayıyor ya.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı.
Olmuyor olmuyor abi. Senlik bir durum yok. Seçilmiyor. Bak var. Dart seçtim ben de dart.
Abi bug mı var yoksa paralı mı amına koyayım?
Hayır hayır, dart seçtim ben de dart'ı seçmiyor.
Anlamadım.
Ve bu düdükle BC Play
Ne çabuk başladı.
için ikinci yarısı başlıyor. Rockets ilk yarıdaki performansıyla tam not aldı ve farklı biçimde önde.
Abi YouTube'a 5-6 video üstü yüklemiyor. Sınırı aştım diyor. Doğrulama gönderdim. 24 saate yüklemiyor.
Sola kay.
Önceyi gönderiyor.
Aynen abi. O neymiş öyle ya?
Şimdi tehlikeyi büyütebilir.
Bilmiyorum bir şey yolladım mı? Kayıtları var.
Aga bir edit medit bir şey yapın artık amına koyayım ya.
Ve takım arkadaşının yardımıyla topun kontrolünü sağladılar.
Azıcık izlemeli.
Ya sen bizim edit'i izlemedin değil mi daha?
Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar.
İzleme abi, ara dükkandaydı.
Oy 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 oy.
Ve top ağlarda gol!
Görmedim ben.
Fark giderek
Oha,
Aha geldi.
açılıyor ve şimdi
izlemedin mi harbiden?
Yok, görmedim ben.
3'e çıkıyor.
Nerede?
Ben seni sikerim ya.
Oho, adamı editin içinde adamın 5 tane videosu var, adam izlememiş ya.
Ve bu gol bir kere daha ekranda.
Ben bir daha yapayım.
Aga görmedim.
Amına koydum.
Bir yüklenmiyor dediniz.
Tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor.
Ondan sonrasını şey yapamadım, bakamadım.
Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz?
Acaba neden? Aklı burada değildi çünkü lavuğun.
Enfes bir son vuruş.
Evet, bir oralarda işim vardı.
Evet. Şuna koyayım seni o zaman.
Ani bir atak
Tavuklar bugün Nişantaşı'na
Pas versene.
fırsatı doğuyor.
gitti Furkan. Şey Özkan.
Kritik
Ananı sik.
Abi geçmedi.
fırsatı değerlendiremedi.
Ya aga bunlar var ya ağır kahpe amına koyayım ya.
Top kaybı.
Dedi ki yarım saate eve geçeriz dedi. Ben geldim, uyudum, uyandım, yemek yedim, şey yaptım.
Oğlum dükkana gittim, dükkana gittim, dükkana.
Yalan aga, Nişantaşı'na gitmişler.
Madem dükkana gidiyorsun niye aga ben dükkana gidiyorum demiyor.
Nişantaşı'na
Rooney.
Ya oğlum çok kalabalıktı.
gitmişler.
Bir şey yapamadım.
Yardımcı hakemin işaretiyle offside
Nişantaşı'na
Ne
kararı
gitmişler.
yapamadım?
geldi.
Furkan gelinlik denemiş orada.
Bu durumda Enes'e damatlık denemiş değil mi?
Ve bu müdahalede başarılı oluyor.
Ya adamın psikolojisini bozmayın. Bak top kaybı yaptı ya.
Yok.
<laughs>
Sanki normalde yapmıyor amına.
Havadan göndererek savunma arkasını düşündü. Karşı karşıya da çok sert vurdu fakat isabeti bulamadı.
Furkan'a yazar. Bu out Furkan'a yazar.
Çok net bir pozisyondu. Topun şiddetini biraz fazla kaçırdı.
Evet, bir yenisi daha ekleniyor.
Apia.
Helal lan Furkan. Al götüne sok.
Bak baba.
Al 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 götüne sok. Al gelmiyorum al.
Ya abi ben mi aldım abi
Oğlum nereye çıktı
Kritik bir hücumu
ya?
ya?
keserek topu kazanıyor.
Furkan da hemen bana hemen yarrağı kaldırmış bekliyor amına kodum.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Aa abi ya.
Tehlikeli bir kontratak olabilir.
Bu gol Arda'ya yazar.
Bana yazmaz bu gol ya.
Ve gol geliyor.
Ve durum 3-1 oldu.
Yürü lan Furkan. Yürü lan. Sür amına koyayım.
Rakibini geçerek avantaj yakalamak istedi.
Pas verme. Aynen öyle.
Vuracak gibi.
Bu adam oynuyor ya. Bir gol olaydı.
Kaleci harika kurtardı. Mutlak golü önledi.
Geleyim mi?
İşte kalecinin büyüklüğü böyle anlarda anlaşılır.
Götünü kaldırmaya çalışıyorum.
Yakına göndermeyi tercih etti.
Beceremiyorsun diye kıskanma.
Topu daha merkezi bir bölgeye taşımak istiyor.
Yalnız ben sana dememiştim.
Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor.
Niye Badine laf söyledim diye atladın?
Şutunu çekerse büyük tehlike.
Bak Badine.
Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti.
Özkan sana tasma takarım köpeğim diye gezdiririm arkamdan, adamı hasta etme.
Kan.
Üf, çok ağır da.
Harbiden abi.
Evet biraz ağır oldum.
Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor.
Bu kadar ağır.
Bu lafın altında kalacağına var ya.
Ha bu, aga
Vuruşunu yapabilecek mi?
Lafın altında kalacağıma
ben bu şikayet edeceğim ben bu piçi bu laftan dolayı.
Bir gol daha buldu. Bugün attığı ikinci gol bu.
bu lafın altında kalacağıma gider Ümit Hoca'nın altında kalırdım daha iyi.
Tazminat davası açacak. Orospu yani.
<laughs> Reşat ne alaka?
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim.
Adamın yaşlı fetişi var.
Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm
Çok ağır küfür etti bana. Gördünüz, şahitsiniz.
Ben şahit olurum zaten Özkan abi.
gücüyle vurmayı tercih ediyor.
Cevap verme hakkım saklıdır.
Karşılığını da golle alıyor.
Ya ikidir top kaçırıyorum
Tamam mı?
Bu topa vurabilir.
aman bırak ya. Hayırdır ama.
Müthiş fırsat yakalamıştı.
Sen bir de araba kullanırken bu
Fakat topu oyun alanında
Yemin ya.
alkollü araba kullanıyor diye şikayet etmez miyim ben
tutamadı.
Gole çok yakınlardı fakat top bir anda
trafik polisine?
Et.
dışarı çıktı.
Ben sana numara vereyim, oraya arama.
Apya.
Niye?
<laughs> Aşağı dön, aşağı dön.
Oraya şikayet et.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Pas vereceğim ama götünü verirsin, pas vermezsin yine de.
Ya abi neyi ana amaçladım ben anlayamadım ya.
Son anda çok net bir fırsat önlüyor.
Pas atayım dedim.
Kendi vuracak sandım ben de.
Ben vuracaktım ama işte
E vursaydın. Gittin oraya kadar.
dedim bu piç atsın.
Güzel bir
Al Furkan bak gör,
Hangi piç?
pasla takımını hücuma çıkarıyor.
medeniyet gör. Bak.
Pas atıyorum işte. Arkadaşlarım, kardeşlerim gol atsın, etsin.
O piç dedikçi ben
Aldım al.
Bunu
oluyorum abi.
Al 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 al.
bunu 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 sana atarım.
Adam.
Bunu sana yazarım bunu.
Bak topu tuttum ama gördün mü? Hatamı telafi ettim kardeşim.
Lavuk ilk şutunu çekmiş ha.
Gol oldu o da işte. Ayda.
Oo.
Hayda basitti.
Ya amınıza koyayım sizin ben ya.
Bu nasıl Twitch oğlum, ben anlamadım ki.
Hadi hadi son.
Ya biz bu kadar iyi olmamalıyız ya.
Geçen sene 4'ten
Samet sola geç.
Kaleye geçtik yürü ya.
yükselmişlerdi, niye çıkamıyorduk?
Samet sola geç. Geçen sene niye böyle değildi ya bu?